Evet Tonguç senle beraber sekizinci sınıf herkese merhabalar. Evokul'da sekizinci sınıf fende konularımızı işlemeye başlıyoruz Tonguç evladım benim.
Evet hocam, hazırız hocam.
Uzaktan eğitimimize hazırız. Uzaktan eğitimimize başlıyoruz sekizinci sınıfta.
Sınıfları doldurduk, şimdi ev okullu olduk.
Aynen. Sınıfları doldurduk. Öğlen yemeğimizi yedik. Çok rahat bir şekilde birinci, ikinci dersimizi gördük. Türkçe, matematik.
Yemekhanede bugün yemek çok güzeldi.
Tebrik ediyorum. En önemli dersleri yaptık. Sonrasında bu, eğer annemize işteyse buzdolabını yağmaladık. Eğer değilse de annemize yemeğimizi getirdi. Çok güzel bir şekilde e, yemeğimizi, besinimizi aldık. Şimdi artık beynimizin çalışma zamanı değil mi Tonguç Hanım? Şimdi seninle beraber, seninle beraber hemen neler öğreneceğimize bakalım.
Oo.
Biliyorsun ki Şubat ayında e, biz e, Şubat'tan Mart'ın onuna kadar aslında sürekli okula gittik. Okulda neler gördük biliyor musun? İşte onları hatırlamaya çalışacağız.
Neler görmedik ki?
Nereden başladık? Basit makinelerden başladık. Makaraları yaptık. Sabit, hareketli ve palanga olmak üzere. İşte buradaki destek, kuvvet, yüklerin, yük kolunun destek, or, yük kolunun ortada durması. Ondan sonra kaldıraçlar var burada yap, yaptığımız. Ondan sonra kaldıraçlara geçtik. Tonguç evladım benim. E, ona, kaldıraç çeşitlerinde ne gördük? E, do, yo, ko, hatırlıyor musun?
Evet hocam.
Destek ortada, yük ortada, e, kuvvet ortada kaldıraçları gördük Tonguç evladım. Her birisinin özelliğine baktık. Sonra eğik düzleme baktık Tonguç evladım benim. Eğik düzlemin aslında yokuşluk olduğunu gördük. Gerçekten de çarpılmışsın yükü kaldırırken.
Aynen hocam ya.
Evet, eğik düzlemin aslında buranın daha zor, buranın daha kolay olduğunu gördük ve e, kuvvetten kazanç olduğunu gördük değil mi evladım benim?
Evet hocam, her zaman kuvvetten kazanç vardır.
Tebrik ediyorum. Kuvvetten kazanç kesin vardır diyoruz. Arkadaşların isimleri neler Tonguç evladım? Söylüyorum.
Hocam Ceren Çakıcı, Ali Hayat, Safiye Aysun, İbrahim oynuyor. Hocam diyor ki arkadaşımız bin beş yüzden fazla insan var ama dört yüz like var diyor. Niye like gelmiyor diyor.
Zaten hani tekrar söylüyorum.
Siz like'larla mı yaşıyorsunuz hocam?
Türkiye'nin en kalabalık sınıflarına hoş geldin diyorum Tonguç evladım benim.
Biraz yana kayar mısınız hocam? Sığmıyoruz sınıfa.
Türkiye'nin en kalabalık sınıfları gerçekten de üç bin kişi, dört bin kişilik, belki ileride yüz bin kişilik dersler yapacağız. İnşallah siz de arkadaşlarınıza haber verin, okulunuzdaki arkadaşlara haber verin ki hep beraber okuldaki eksiğimizi, bu zor günlerde, bu salgının olduğu ülkemizi nalet olasıca virüsün e, şey yapmaya çalıştığı, e, teslim almaya çalıştığı zor günlerde beraber e, biz de eğitim hayatımızda destek olaraktan kurtaralım diyoruz.
Wuhan'dan çıktı yola, Tahran'da verdim mola.
Aynen.
Hocam Hakan Işık, Eren Karakutu.
Evet. Çıkrığı gördük Tonguç Eren benim. Buna mesela çıkrık kolu diyorduk. Çıkrık kolu ne kadar uzun olursa o kadar kuvvet kazancı vardı ve çıkrıkta kesin kuvvet kazancı vardı. İki tane farklı silindirin bir araya oturmasına oluşuyordu. Evet, şimdi başlayalım. İlk dersimiz, yani bugün yapacağımız tekrarımız makaralardan Tonguç Eren benim.
Makara kakara kikiri kukuru.
Basit makinelerin, basit makinelerin başlangıcı olan makaraları seninle beraber işleyeceğiz ve sonrasında soru çözümü gidiyoruz. İlk İlk on beş dakika konu, sonra soru.
Büşra Nur Balcan, bu konuda zorlanıyorum hocam diyor.
Şimdi bir kere makaraları kaça ayırmış Tonguç'um? Sabit makara vardı. Hareketli makara vardı. Bir de ne vardı Allah'ını seversen? Bir de palangalar vardı. Bir, hayır, palanga diyoruz.
Pranga.
Saçma ama biz bu üç tanesini göreceğiz. Yani sabit, hareketli ve palanga göreceğiz. Peki nasıl ayırıyorum sabit mi hareketli mi olduğunu? Çok basit. Makaranın ortası burası Tonguç'um.
Ortası eğer duvara bağlıysa, yani şöyle bir şey çizince bu duvar demek aslında. Bu duvara bağlıysa biz diyoruz ki tamam eyvallah. O zaman bu sabit makarada diyebiliriz. Peki araştırma konusu demiş, sabit makarada kuvvetten kazanç elde edilir mi? Kuvvetten kazanç olabilmesi için büyük bir yükü küçük bir kuvvetle çıkarmak gerekiyor, tamam mı?
Evet hocam.
Mesela e, burada yirmi Newton'luk yük var ya Tonguç'um. Bu adam bu, bunun ne kaç Newton uygular? yirmi Newton uygular değil mi? Ama ben bunu yirmi Newton'luk yükü kaldırabilmek için burada kaç Newton uyguluyorum sence, biliyorum, biliyor musun?
yirmi Newton.
İşte o zaman kuvvetten kazanç yoktur, kusura bakma. Mesela birinci durumda ölçtük dinamometreyle yirmi Newton. İkinci durumda sabit makarayla kaldırmaya çalıştım. E orada da yirmi Newton ölçtüm. Şimdi dinamometrenin gösterdiği değerler yirmi yirmi. Ya kardeşim aynı. İşte biz bu sorulara e, deney soruları diyoruz Tonguç'um. Ve deneyde sabit makarada uygulanan kuvvet cismin ağırlığının yarısı kadardır. Bu hipotezimiz. Hipotez her zaman doğru mudur Tonguç evladım?
Her zaman doğrudur.
Hayır, patlarsın. Hipotezin sonucu yanlış Tonguç evladım. Neden yanlış? Çünkü hipotez demiş ki yarısı kadar. Hayır, aynısı kadar Tonguç evladım. Ben bunu ölçüyorum, bu da yirmi Newton çıkıyor. Dolayısıyla diyorum ki hipotezimiz yanlış. Ne olması gerekiyor? Doğru hipotezin ne olması gerekiyor? Sabit makarada kuvvet cismin ağırlığı kadardır. Kuvvet eşittir cismin ağırlığı olması gerekiyor. Bu çok önemli. Dolayısıyla burada çok önemli bir şey söylemek istiyorum sana. Kuvvet kazancı nedir Tonguç evladım benim? Kuvvet kazancı yoktur. Sabit makaralarda acayip önemli. Ne yapar peki? Sadece kuvvetin yönünü değiştirir. Peki geldik araştırma konusu. Bir tane daha araştırma yapıyoruz. Sabit makarada yoldan kazanç elde edilebilir mi? Bakalım edilebilir mi sence Tonguç evladım benim?
Elde edilir.
Hipotez demiş ki, hipotez sabit makarada ip ne kadar çekilirse yük iki katı kadar yer değiştirir. Şimdi hipotezimiz bu. Bu doğru mu yanlış mı bakalım. Şimdi ben kuvvetle yükü bir metre çekersem, bak hipotez her zaman doğru olmak zorunda değil.
Hypothesis.
Bir metre çekersem e, yük ne kadar yükselmiş? Bak buradan bir metre çekiyorum. Yük de bir metre yükseliyor. Sonra e, yükü iki metre, ipi iki metre çekiyorum. Bu da iki metre yükseliyor. İpi üç metre çekiyorum. Bu da üç metre yükseliyor. İpi dört metre çekiyorum. Bu da dört metre yükseliyor. Ya evladım, deney sonucunda hipotezimiz e, sabit makarada ip ne kadar çekilirse yük iki katı. Hayır, öyle bir şey yok. Yanlış. Ne olması gerekiyor? Sabit makaralarda ip ne kadar çekilirse ipi, ipin yolu eşittir yükün yoluna eşittir Tonguç evladım benim. Ve yük iki katı kadar yer değiştirir. Yanlış. Dolayısıyla yoldan kazanç veya kayıp nedir Tonguç evladım benim?
Var.
Hayır, yoktur. Kayıp veya kazanç yoktur. Yani dolayısıyla sabit makarada fazla bir şey olmuyor. Onu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar yorumları.
Hocam Meral Arslan, Ömer Yağız, sekizinci sınıf olup <laughs> takip edelim diyorlar. Herkes farklı farklı şehirlerden, farklı farklı okullardan yazıyor hocam.
Tebrik ediyorum. L G S'ye çalışmamıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Hareketli makaraya bakalım.
Kork bizden L G S. Seni ezip geçeceğiz.
Harikasın. Tebrik ediyorum.
Hocam Arda Acar, Ali Hapura, İbrahim Berat Aydın, Berat Can Kalender, Özlem Vurmacı, Enes Erdömez, Ömer Yağız, Fadik G G, e, Burcu Ayt, Azra Söğüt, Muhammed.
Araştırma, hareketli makaralar ne özellik? E, makaranın ortası Tonguç evladım benim Tavana bağlı değil, duvara bağlı değil. Yani şu zımbırtıda bir şöyle şöyle taranmış bir e, yere bağlı değil. Dolayısıyla bu hareketli makara olarak adlandırılıyor. Bak mesela ben bunu yirmi Newton ölçüyorum Tonguç Eren Bey. Bak yirmi Newton ölçüyor. yirmi Newton'luk ağırlığı yirmi Newton ölçüyor. Burada ne oluyor biliyor musun? Çok enteresan bir şey oluyor Tonguç'um.
Ne oluyor hocam?
Bak birinci durumda yirmi Newton ölçen dinamometre, ikinci durumda on Newton ölçüyor Tonguç Eren Bey. on Newton ölçtüğü zaman diyorum ki evreka evreka. Neyi buldum ben?
Buldum buldum ya.
Ha diyor ki hareketli makaralarda uygulanan kuvvet cismin ağırlığının yarısı kadardır. Bak cismin ağırlığı bu kadar, cismin ağırlığının yarısı on Newton kadardır. O zaman hipotezim doğru. Şunu unutmayalım ama makara ip ağırlıkları sürtünmeler önemsiz oluyor ki zaten bizim ortaokulumuzda hiçbir zaman önemli olmuyor. Bu lisede falan filan dikkat ediyoruz buna. Dolayısıyla on Newton diyoruz. Eh be, oh be rahatladım. Vallahi çok rahatladım. Dolayısıyla diyorum ki hareketli makarada kuvvet kazancı, kuvvet kazancı var mıdır yok mudur? Hemen söyleyin bakalım bana.
Vardır.
Evet, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Vardır ve iki kattır. Bu da çok önemli.
Zaten yüzde elli şansım var. Ya var ya yok, tuttu işte.
Tebrik ediyorum. İki kattır. Dolayısıyla hareketli makarada uygulanan kuvvet cismin ağırlığının yarısı kadar doğru çıktı. Peki bakalım bir tane daha. Hareketli...
Veysel Çiftçi Tonguç Sayesinde dersler mükemmel demiş hocam.
Süpersin. Hareketli makarada ip ile yoldan kayıp olur mu? Bakalım hemen. Ee, sence olur mu?
Olur.
Bakalım hareket hipotez yapmış yazmışsın sen.
Hypothesis.
Hareketli makaralarda ip ne kadar çekilirse yük yarısı kadar yer değiştirir. Bakalım hemen. Şimdi ben ipi eğer e, bir metre yukarı çekersem, mesela M'deydi, M'deydi, buraya getirirsem, ipi bir metre yukarı çektiğim zaman bir bakıyorum yük sadece sıfır virgül beş metre yukarı gidiyor. Allah Allah, çok enteresan bir şey.
Aa.
İpi iki metre çektiğim zaman yük sadece bir metre yükseliyor. Gerçekten de hareketli makara ip ne kadar çekilirse yük yarısı kadar yer değiştiriyor. Bakar mısın? O zaman bu hipotez de doğru. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok iyi hipotezler yazıyorsun gerçekten de. Dolayısıyla diyorum ki ya ben o zaman konuyu anladım. Ha, o, bir dakika şunu da söyleyeyim. Hareketli makarada e, yoldan yoldan ne vardır Tonguç evladım benim?
Kayıp.
Kayıp vardır. Kuvvetten kazanç olduğu zaman yoldan da kayıp vardır. Ne demiştik hareketli makarada? Kuvvetten kazanç vardı ve iki kattı. Yoldan da kayıp var. O da iki kat diyoruz Tonguç Eren benim. Burası çok önemli hareketli makarada. Unutmayalım. Peki bunların bir araya getirilirse ne oluyor biliyor musun sen de? Bunlar bir araya gelirse, gelirse palangalarıyla bilimsel süreçlerde bak bakıyoruz. Araştırma konusuna bakalım. Palangalarda ipin bağlanma şekli kuvvet kazancıyla etkiler mi? Bakalım hemen. Tonguç bakar mısın? Bak bu sabit makara. S M. Bu hareketli makara. Çünkü ortası duvara bağlı değil. Bu sabit makara. S M. Bu hareketli makara. O zaman ortası duvara bağlı değil. Şimdi sonrasında yapmamız gereken ne biliyor musun? Buradan F bir kuvvetiyle çektiğimiz zaman bu adam yukarı çıkacak mı Tonguç abi?
Evet.
Süpersin. O zaman Tonguç'un uyguladığı kuvvet F bir. Tamam, süper. Şimdi Tonguç'un uyguladığı kuvvet ise yukarıya doğru. O da F iki. Burada çok enteresan bir şey oluyor Tonguç'um.
E, palanga sistemi kuvvetin uygulandığı ipin yönü kanı de, değiştiriyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Bak buradaki yükü kaç tane ip taşıyor? Bir, iki tane ip taşıyor.
Evet.
Buradaki yük kaç ip taşıyor? Bir, iki ve üç tane ip taşıyor. Dolayısıyla buradaki kuvvet daha az. Ya hatta ben sana mesela şurası otuz Newtonsa, şurası otuz Newtonsa otuzu kaç parçaya bölüyoruz? üç parçaya bölüyoruz. F iki on Newton çıkıyor. Burada otuzu kaç parçaya bölüyoruz? iki parçaya bölüyoruz. O zaman F birde on beş Newton çıkıyor. Dolayısıyla deney sonucumuzda hipotezimiz aslında değiştirir diyoruz. Bu da doğru bir hipotez diyoruz. Dolayısıyla mükemmel bir şekilde palangalar konusuyla, daha doğrusu palanga diyorum, makaralar konusunda sabit, hareketli ve palangaları beraber yapmış olduk Tonguç Öğretmenim. Ne yaptık seninle? Hemen özet yapmak istiyorum seninle. Bu çok çok önemli bir özet. O zaman biz makaraları ikiye ayırıyoruz. Makara, makara yapmaya çalışma sakın derse, derse kaynatan arkadaşların ismini hemen söyle bakayım bana.
Makara kakara kikiri kukuruk. Hocam Berk Bulut konuşuyor, Ömer Yağız konuşuyor, Tik Tak Motor arkadaşının saçını çekti, Zeliha Bozdal adımı oku diyor, İsmail Yıldırım hocam nasılsınız diyor, Berkay Yılış, çişim geldi lavaboya gidebilir miyim diyor.
Evet, sabit makarada ortası duvara bağlı ve kuvvetten, kuvvetten kazanç, e, yoldan e, kayıp, böyle bir şey yok diyoruz. Hemen şuna bakalım. E, burada ise kuvvetten, kuvvetten kazanç, e, yoldan e, kayıp e, var diyoruz Tonguç Eren Bey'im ve iki kat diyoruz.
Ozan Koçak sabit makarada kuvvet kazancı yok demiş hocam.
Bu da çok önemli. Sonrasında Tonguç Eren Bey'im burada e, kuvvetin kuvvetin yönü değişir. Bu çok önemli bir kural sabit makaralarda. E, burada ise kuvvetin e, yönü aynı kalır Tonguç evladım benim. Bu acayip önemli bir kural gerçekten de. Sonrasında Tonguç evladım benim. Burada önemli bir şey daha anlatmak istiyorum sana. Burada en önemli şeylerden bir tanesi Tonguç'um. E, bizim sabit makaraları duvara fikslenen makaralar olarak tanıyabilmemiz gerekiyor. Yani sen eğer şöyle bir makara görürsen ve ortası duvara bağlıysa bu sabit makaradır. Eğer şöyle bir makara görürsen, şöyle makara görürsen bu da hemen sanki sabit makara gibi görüyorsun. Hayır, bunun ortası ortası duvara bağlı olması gerekiyor.
Aa.
Ortası aşağıda başka bir şeye bağlı. Çok dikkat edelim. Bazen sabit makaraları şöyle verirler. Onu da söylemek istiyorum. Veya şöyle verebilirler.
Herkes kandırıkçı hocam ya.
Bak mesela hemen sana bir tane örnek çizeyim. Mesela şöyle verirler sabit makara. Bak ortası, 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 dairenin ortası duvara bağlı. Mesela şöyle verirler Tonguç'um. Şöyle de verirler. Ortası duvara bağlı. Bazen de hareketli makaraları bile şöyle verebilirler. Bu da kandırıkçılık yapıyor. Bak ortası duvara bağlı değil, ortası başka bir yere bağlı. O yüzden burası hassas. Eğer duvara bağlı, bağlı olup olmadığını anlayabiliyorsak çok e, güzel olur. Ve tekrar söylüyorum Tonguç Eren Bey.
Bizim e, bugün, bugün yapacağımız konular, tekrar konuları evokul birinci haftada, evokul birinci haftada, evokul number one yani evokul e, ikinci haftada, birinci haftada Şubat ve e, Mart ona kadar olan konuların tekrarını yapıyoruz. O da zaten sabit mak- şey basit makineler. Ondan sonra evokul ikinci hafta ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz hocam?
Sonrasında diğer konulara geçiyoruz. Canlılar ve besin. Ondan sonra işte fotosentez, solunum, bu konulara geçiyoruz.
Enerji, enerji, biraz da sinerji.
Dolayısıyla Mart on sonrası, Mart on sonrası müfredat, müfredat, E B A, bak bu anahtar kelimeler arasında.
Hocam Alp Uçmak arkadakiler konuşuyor diyor.
E B A'ya ve televizyonda yayınlanacak M E B programlarına uygun bir şekilde kazanımlarla ders işlemeye devam edeceğiz. Şimdi ne yaptık seninle beraber? Konuları bir tekrar ettik.
Hocam Cansu soru mu çözeceğiz diyor.
Konuları tekrar ettikten sonra şimdi soru çözmeye geçeceğiz. Sorularımız çok güzel. Mak- makaralar tekrar soruları hazırladık senin için. Yeni nesil beceri temelli sorular hazırladık senin için Tonguç Elami. Bir dakika dur bakayım, hemen şunu düzeltelim. Hemen sorularımızı alalım.
Oo.
Evet. Burada ha, bunu, bunu yaptık zaten. Tebrik ediyorum sizi. Makaralar soru çözümüne geliyoruz. Soru çözümünde gerçekten çok kaliteli sorular var. Yeni nesil ve beceri temelli sorular var senin için Tonguç Elami. Bunları teker teker E, hocamız seninle çözecek. Şimdi hocamız zaten e, geliyor. E, o, hocamız geliyor ve seninle beraber soruları çözecek Tonguç Elami Bey. Burada gerçekten de kaliteli sorular çözeceğiz ve bu kampımızı çok iyi değerlendireceğiz. Ev okulda oturuyoruz. Evde pijamalarımızdayız. Elimizde çay var. Elimizde böyle içeceklerimiz var. E, bir elimizde kalem, bir elimizde not defterimiz var. O açtık, YouTube'u izliyoruz. E, inşallah elimizde sınırsız internet vardır. Bu da sorun çünkü. E, evinizde sınırsız internet varsa çok rahat bir şekilde zaten e, mükemmel bir şekilde uzaktan eğitim projesini YouTube'un yapabileceğiz. Hocamız o zaman soruları çözmeye devam ediyor. Buyurun hocam, siz e, soruları çözebilirsiniz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım soru çözümlerine makaralarla alakalı. Evet.
Oo, başlıyor muyuz hocam?
Evet, başlıyoruz hemen hızlıca.
Hocam bir sürü arkadaş var.
Vaktimiz sınırlı.
Biraz isim okuyalım hocam. Hep ders hep ders nereye kadar hocam? Biraz isim okumak istiyorum.
Ya vaktimiz yok ya. Tankut niye böyle yapıyorsun ya?
Hocam Zeynep Türkoğlu, Berat Yaray, Moonlight, Selcan Yaylacı e, ismimi oku demiş. İzzet Demir, Gökçe Cengiz, Ege Miraç, ne, Bilge Nehir Yalçın, hemen başlayalım mı hocam?
Tamam Tankut. Tamam, bence yeterli. Az sonra yine okuyalım. Tamam.
Tamam hocam.
Evet. Ee, bir sorumuz var. Dinamo'dan bakın, soru bankasından hazırladığımız bir soru bu. İnşaatın aynı katında bulunan bir ve ikinci iş, bir ve iki işçinin, yani burada birinci ve ikinci işçiler verilmiş, İçlerinde eşit miktarda tuğla bulunan özdeş paletleri bulundukları yere çıkardıkları düzenekler aşağıdaki gibidir. Dikkat edin şimdi. Az önce burada sabit makara demiştik buna. Duvara sabitlenmiş. Burada bir metal parçasıyla sabitlenmiş ama önemli değil. Burada ise bakın bir sabit makara, bir de aşağıdan hareketli makara kullanılmış. Size verilen görselleri çok iyi bir şekilde analiz etmeniz lazım arkadaşlar. Bu çok önemli. Yani şekiller belki küçük verilebilir, önemli değil ama sizin makaraların türlerini e, bulabilmeniz için şekli çok iyi analiz etmeniz gerekiyor.
Dört gözle bakmanız lazım.
Aynen, dört göz, altı göz bilmiyorum artık neyse. Buna göre verilen düzeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Makara ve ip ağırlığı ile sürtünmeler önemsenmeyeceğiz. Yani her zaman olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar, E, birinciye baktığımızda işçilerin uyguladıkları kuvvetlerin şiddetleri aynı mıdır sence Tonguç?
Hocam aynıdır.
Nasıl aynıdır ya? Bak burada sabit makara, burada hareketli makara kullanılmış.
Aa. Hocam ben bilemedim ama şu an bir sürü cevap geliyor. Belki arkadaşlarımız bilmiştir hocam. Devam edebiliriz.
Tamam. Şimdi bak hareketli makara kullanılıyor. Burada kuvvetten iki kat kazanç var demiştik. Burada özdeş yükler dediği için, hatta burada özdeş paletler de kullanmış. Yükler özdeşse hareketli makara kullandığı için birinci işçi yükün ağırlığının yarısı kadar bir kuvvet uygularken bu işçi sabit makara kullanmış sadece. Bu sebeple yükün ağırlığına eşit büyüklükte bir kuvvet uygulaması gerekiyor. Bu sebeple işçilerin uyguladıkları kuvvetlerin şiddetleri aynıdır ifadesi yanlış. Birinci işçi yükü aynı yüksekliğe çıkarabilmek için ipi ikinci işçiden daha çok çekmelidir demiş. Şimdi bak burası çok önemli Tankut. Hareketli makarada iki kat kuvvet kazancı sağladık mı?
Evet hocam.
Cepte. E peki ben kuvvet kazancı sağlarken ne oluyordu? Yoldan kaybediyordum. Yani bu işçi daha fazla ipi çekmesi gerekiyor yoldan kaybedebilmesi için.
Ha.
Bu sebeple birinci işçi yükü aynı yüksekliğe çıkarabilmek için e, ikinci işçiden daha kısa ipi çekecek. İkinci işçi daha fazla ip çektiği için bu da yanlış. Birinci işçi kuvvetten ve yoldan aynı oranda kazanç sağlar demiş. Birinci işçi ne kuvvetten ne de yoldan hiçbir şekilde kazanç kayıp elde etmiyor Tankut. Bunu da geçtik ve e, burada ben az önce okumuştum. D şıkkını e, söyleyen çokça arkadaş var.
Evet hocam, bilen arkadaşlar var.
Hepsine hepsine aferin diyoruz buradan.
Tebrik ederiz hocam.
Evet, ikinci işçinin uyguladığı kuvvet cismin ağırlığının yarısı kadardır. Çok güzel bir soruydu ve geçiyoruz diğer sorumuza. Yeni nesil sorular bunlar. Bir öğrenci aynı sandığı şekildeki gibi havada asılı tutup dinamometrenin gösterdiği değerleri okuyor. Dikkat et Tankut, sence soldaki mi hareketli makara, sağdaki mi?
Hocam sağdaki hareketli.
Nasıl ya? Bak sabitliyoruz, bak duvardan sabitlediğimizde bu sabit makara olmuş oluyor.
Ah ya hocam, yine bilemedim ya.
Buradaki ise hareketli makara olmuş olacak. Şimdi buna göre düzeneklerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? K düzeneğinde, ki burası hareketli makara düzeneğinin olduğu yeri söylüyor. Kuvvetten kazanç sağlanmazken demiş. Az önce söylemedik mi? Hareketli makara kullandığımızda kuvvetten kazanç var mıydı?
Evet hocam.
Vardı. Çok güzel. İki kat kuvvet kazancı var. Çünkü yükü çeken burada iki tane ip var. Bu ifade gitti direkt. Sonrasında okuyalım ama siz e, bu noktalara çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Cevaplar gelmeye başladı hocam. Henüz bilemiyor hocam hala arkadaşlar. Hala cevabı bilemediler.
Bakalım. Bakalım. L düzeneğinde kazanç sağlanır demiş. Yanlış. B şıkkına geçtiğimizde L düzeneğindeki dinamometrede okunan değer. Sabit makara var burada. K düzeneğindeki dinamometrede okunan değere eşittir demiş. Yanlış. Çünkü hareketli makara düzeneğinde daha az değerin okunması gerekiyor. K düzeneğinde dinamometrede okunan değer sandığın ağırlığından küçüktür. Evet, aradığımız cevap bu. C şıkkı zaten gelmeye başlamış. Birçok arkadaşımız yazıyor.
Tebrik ediyoruz hocam. Bir sürü arkadaşımız bilmişler. Hemen birkaç tane Samet Çiçek, Işılay, Kızılay, Hamza Atalar, Vildan Çelebi, Burak Bozbo hepsi bilmişler hocam.
Çok güzel. Cevap C seçeneği.
Tebrik ederiz.
Hepsini tebrik ediyoruz. Evet, D seçeneğine baktığımızda da soruların bütün şıklarını okumayı unutmayın. Çok önemli. Sandığın ağırlığı L düzeneğindeki dinamometrenin gösterdiği değerden büyüktür demiş. Yanlış, çünkü sabit makara kullanılmış. Sabit makarada sandığın ağırlığı ne kadarsa uygulayacağımız kuvvet de o kadar diyoruz ve Hiç zaman kaybetmeden diğer sorumuza geçiyoruz. Makaralarla devam ediyoruz yine. Makara ağırlıklarının ve sürtünmelerin önemsenmediği düzeneklerde yükler kuvvetler yardımıyla sabit süratle yukarı çekiliyor. Şimdi bakalım. Yani bak Tankut, üçüncü soruya geldik. Artık yeter. Birinci düzeneye baktığında ne görüyorsun? Sabit makara mı hareket?
Hocam sabit makara görüyorum hocam.
Çok güzel, çok güzel.
Tavana sabitlenmiş hocam.
Aynen öyle.
Mıhlamışlar hocam tavana.
Peki ikinci düzenekte?
Biri sabit biri hareketli hocam.
Süpersin.
Teşekkür ederim.
Evet, hareketli makara ve üçüncü düzeneye baktığımızda evet, karman çorman olmuş.
Hocam ortalık karman çorman.
Burada iki tane bakın hareketli makara var. Şu ikisi hareketli makara, şu üstten sabitlenen de sabit makara olmuş olacak. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deniliyor. Yüklerin ağırlıkları eşit ise, yükler özdeşse yani en fazla kuvvet birinci düzenekte uygulanır. Çünkü sabit makarada kuvvetten kazanç ya da kayıp var mı? Yok.
Yok hocam.
Bu sebeple en fazla kuvveti mesela yükün ağırlığına P dersek en fazla birinci düzenekte uygulayacağız. İkinci düzenekte bir hareketli makara kullanılmış. İki kat kuvvet kazancım vardı. Yükün ağırlığının yarısı kadar bir kuvvet uygulayacağım. Üçüncü düzenekte ise iki tane hareketli makara kullanılmış. Yükün dört katı kadar. Yani bakın dört kat kuvvet kazancı olduğu için dörtte biri kadar diyelim, daha doğru olur. P bölü dört kadar bir kuvvet uygulamamız gerekiyor. Yani en fazla kuvveti birinci düzenekte uyguladım. Doğru. B seçeneğinde uygulanan kuvvetler eşit ise üçüncü düzenekteki yükün ağırlığı diğerlerinden daha fazladır demiş. E, üçüncü düzenekteki eğer ben burada mesela hepsinde eşit kuvvet uygulasam, F kuvvetini uygulasam, biraz böyle tuzak bir soru olmuş Tankut bu.
Evet hocam, şu an bütün öğrenci arkadaşlarımız B ve C arasında hocam. Bakalım hangisi çıkacak hocam.
Bakalım şimdi aynı kuvveti uyguluyoruz. Bakın dikkat edin. Aynı kuvveti uygularken sabit makarada yükün ağırlığı uygulanan kuvvete eşitti. Buradaysa F kuvveti uygulanırken bakın P bölü iki F'e eşit. O zaman yük ne kadar olur? iki F kadar olur. Yani iki katı kadar olur. Buradaysa e, kuvvet yükün ağırlığının dörtte biri ise yük ne olur burada? dört F kadar olur. Bu durumda uygulanan kuvvetler eşitse eğer üçüncü düzenekteki yükün ağırlığı diğerlerinden daha fazladır. Doğru olmuş oluyor. E, C seçeneğine geçtiğimizde ikinci düzenekteki yükün kuvvete oranı diğer düzeneklerdeki yükün kuvveti oranından fazladır. Yanlış. Çünkü iki kat kuvvet kazancı var demiştik ama burada bakın dört kat kuvvet kazancı oranı var. Bu oran üçüncü düzenekte daha fazla olmuş oluyor. Yani C seçeneğini e, cevaplayan ya da veren arkadaşlar doğru cevabı vermiş oluyorlar. D seçeneğini de okuyalım ve bitirelim. Birinci düzenekte yoldan kayıp ya da kazanç yoktur demiş. Sabit makara kullanılmış çünkü yoktur diyoruz. Evet Tankut, buraya kadar sormak istediğin bir yer var mı?
Yok hocam, okumak istiyorum hocam arkadaşlarımızın isimlerini, çok kalabalıklar hocam.
Tamam.
Ali Eroğlu, Zehra Kale, Irmak Sürmeli, Yeşim Keşanlı, Tuz Kral, Simge, Zeynep Sude Uslu, Ebrar Can Bulat, Gülhan Yıldız, Kadir Yıldırım, e, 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 Ezgi hepsi buradalar hocam.
Oo yani
Arka sıralar biraz fazla konuşuyor hocam. Ben de o yüzden zaman zaman duyamıyorum hocam.
tamam. Tamam. O zaman e, artık e, konuyu biraz daha toparlayalım. Daha biraz daha zorlaştırıcı sorular soralım.
Öğrencilerin kurdukları düzeneklerle ilgili verdikleri bilgiler aşağıdaki gibidir. Hale, Çağla, Soner. Var mı bu isimde öğrencilerimiz?
Hocam gelmediler bugün hocam, izinliler.
Gelmedi. Yok hadi ya. Belki salgınla alakalı olabilir.
Olabilir hocam.
Benim düzeneğimde üç sabit makara vardır demiş. Evet, bakıyoruz şimdi sabit makara. Üçüncü düzeneğe baktığımızda bakın bir, iki, üç tane sabit makara var. Şunu hareketli makara gibi düşünmüyoruz arkadaşlar. Bakın bu aşağıdan duvara sabitlenmiş bakın buradan. Bu sebeple üç tane sabit makara var mı? Var. O zaman bu Hale'nin düzeneği olmuş olacak. Ee, Çağla'ya bakalım. Benim düzeneğimde iki hareketli bir sabit makara var demiş. Evet, hareketli makaralar bunlar. Yukarıdan da sabit makara bakın duvara sabitlendiği için e, ne olmuş olacak? Bu da Çağla'nın düzeneği olmuş olacak. Soner'e bakalım. Benim düzeneğimde iki tane sabit bir hareketli makara vardır demiş. Burada yükün bağlı bulunduğu makara bakın bu duvar gibi düşünmüyoruz yükü. Bu hareket eden bir makaradır. Hareketli makara bir tane. Burada da iki tane sabit makara duvara sabitlenmiş. Bir tanesi aşağıdan, bir tanesi yukarıdan. Bu sebeple birinci düzenek Soner'in düzeneği olmuş oluyor. Bu karşılaştırmaya göre yani bu düzenekleri kuran öğrenciler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Birinci düzenek Soner'in düzeneği. İkinci düzenek Çağla'nın düzeneği. Evet, B cevabı gelmeye başladı hızlı bir şekilde. Üçüncü düzenek de Hale'nin cevabı olmuş olacak ve cevabımız B seçeneği olarak işaretlenecek arkadaşlar. Da
Hocam zilin çalmasına beş dakika kaldı. Yetiştirebilecek miyiz hocam?
yetiştiririz ya.
İyi güzel hocam.
Yetiştiririz, hallederiz. Şimdi e, bu arada ben daha sayfayı çeviriyorum, cevaplar akmaya başlıyor. A, B, B falan gibilerinden. Arkadaşlar dikkat edin, soruyu okumaya çalışın. Yani acelemiz yok. Lütfen soruyu okuyun, dikkatli olun. Kütleleri aynı olan K, L ve M maddeleri özdeş kaplarda, özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Şimdi şunların altını çizmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Özdeş kaplarda, özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtmak demek, bunlara verdiğimiz ısılar eşit demek. Eşit ısı. Sürenin sonunda maddelerin son sıcaklıkları tablodaki gibi oluyor denilmiş. K, L, M maddeleri ilk sıcaklıkları verilmiş. Sıcaklığını en fazla değiştiren hangisi Tankut? Dikkat et.
Hangisi hocam?
Bak şimdi ondan yetmişe gelmiş. altmış derece değiştirmiş değil mi?
Oo.
L ne yapmış? ondan elliye gelmiş.
kırk derece.
kırk derece. Süpersin. Matematiğin harikaymış Tankut.
İnanılmaz hocam. elli derece orası.
Burası da elli derece. Çok iyi.
Attım hafızayı hocam.
Süpersin. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur denilmiş. Üçü de aynı tür maddedir. Şimdi eşit ısı alırken bunlar kütleleri de aynıysa bunların cinsleri farklıdır. Çünkü neden? Tankut, öz ısılar farklı. Öz ısılar birbirinden farklı olduğu için zaten aynı kütlede eşit ısı aldıklarında sıcaklık değişimleri birbirinden farklı olmuş oluyor. Mesela demir, bakır, gümüş olabilir. Yani farklı farklı maddeler olabilir bunlar. Bu sebeple üçü de aynıdır madde dediği için bu ifade yanlış. K'nin öz ısısı en fazladır demiş. Sıcaklık değişimi en fazla olan K öz ısı anlamında En küçük olandır. Bunu unutma Tankut. Bak çok önemli burası. Sıcaklık değişimi en fazla olmuş.
Anlamış ki hocam.
Evet. En fazla sıcaklık değişimi varken öz ısı en küçük olmuş olacak. Bu sebeple ikinci önermede yanlış olmuş oluyor. L'nin, hatta bunların e, öz ısılarını biz karşılaştıralım. Yani niye böyle uğraşıyoruz ki? Öz ısısı en küçük olan K, sonrasında e, M geliyor. Bakın elli derece, altmış, elli, kırk şeklinde sıralarsak M geliyor. Öz ısısı en büyük olan L maddesi olmuş olacak. L'nin öz ısısı M'den fazla mı? Tankut evet bak bu karşılaştırmaya dikkat et.
Evet hocam.
L M'den daha büyük. Üçünün de aldıkları ısılar eşit mi? Eşit ısı aldıklarını söylemiştik. Çünkü özdeş kaplarda özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldılar. Ve cevaplarımız üç ve dört olmuş oluyor. C şıkkını işaretledik. Var mı bu cevabı veren?
Var hocam, bilenler var, hepsini kutluyoruz.
Evet.
Emir Yusuf bilmiş, e, Ahmet Ercan bilmiş, e, Emir Yusuf demiştik, Büşra bilmiş, hepsi bilmiş hocam.
Hepsine sözlüden yüz mü versek acaba?
Bravo.
Ne yapsak? Öyle bir şey yapalım.
Hocam şimdiden hep herkese yüz verirsek sonra işin içinden çıkamazsınız hocam.
Peki tamam, vermiyoruz o zaman.
Tamam.
Ödüllü soruyla baş başa bırakıyoruz. Cevapları yazan arkadaşlara düşüneceğiz. Sözlüde güzel notlar vermeyi.
Aç kapıyı, gir içeri.